Herkese merhabalar. Örnek bir sorumuzda devam ediyoruz. X, Y, Z, T doğal sayıları ile bu sayıların EBOB ve EKOK'larından oluşan yıldız, üçgen, daire, kalp sayıları aşağıdaki diyagramda gösterilmiştir. Bu diyagramda bilgiler veriliyor. Buna göre diyagramdaki yıldız, kalp, üçgen ve daire sayılarından hangileri birbirine eşittir? Şimdi öncelikle bir bakalım. Diyor ki x sayısı ile köşegenindeki halkada bulunan sayı, x bu, köşegeninde, köşegenimiz şu, köşegenindeki halkada bulunan sayı t. Bunlar birbirine eşit, tamam. Y ile köşegenindeki halkada bulunan sayı da birbirine eşit. Burada y'miz var. Yine köşegenindeki z ile eşit olduğunu söylüyor. O zaman biz istersek bir değer verebiliriz. Mesela ne diyelim arkadaşlar? X'e bir 10 değerini verelim. X 10 ise köşegenindeki t de 10 olur. Sonradan y'ye de 15 diyelim. Buna 15 dersem z de 15 olur mu köşegeninde? Ne diyor? X ile z'nin ekoku yıldız. X ile z'nin ekoku. Ekok dediğimiz ortak kattı. En küçük ortak kattı. 10 ile 15'in ortak katını bulduğumuz zaman ne deriz? 2'ye bölün 5. 15 bölünmez. 3'e bölün 5. 5. 5'e bölün 1. 1. O zaman 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 mu? Demek ki benim için yıldız 30'dur. Ekokumuz 30 olduğu için. Z ile T'nin EBOB'u. Z ile T'nin EBOB. EBOB ortak bölenimiz. 15 ile 10'un ortak böleni kaç arkadaşlar? 5. Biz bunu da bulduk. Y ile T'nin ekoku. Y ile T'nin ekoku. X'inin de ekoku yine ortak kat 10 ile 15'in ekokuydu arkadaşlar. Bu da kaçtı? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 oluyor. Sonra bir de ne demiş? X ile Y sayısının asal çarpanları toplamı ise X ile Y'nin asal çarpanları toplamı. Yine o 10 ile 15'in asal çarpanlarımız zaten 2, 3, 5. Bunları toplarsam 10'u mu elde ederim? O zaman kalp de benim için 10 olur. Buna göre hangileri birbirine eşittir diyor. Şekle baktığım zaman bununla bu, yani yıldız ile halka birbirine eşit oluyor. A çıkıyor. Ama bir dakika. Şimdi biz değer vererek çözdük ya. Farklı bir değer daha verelim ki emin olalım. Mesela ben 10 yerine şunların bu değerlerini siliyorum. 10 yerine farklı bir değer verelim. Bakalım doğru mu peki? Çünkü bize bir şey vermemiş. Biz kendi kendimize değer veriyoruz. Kolay sayılar olsun diye ben yerinizde olsam buna 3, 3, 6, 6 diye veririm ki kolay olsun. Neydi? X ile Z'nin ekoku, X ile Z'nin ekoku, ekokumuz ortak kattı. 3 ile 6'nın ortak katı 6 zaten arkadaşlar. Nasıl buluyoruz? 3'e böldüm 1, 2, 2'ye böldüm 1, 1. 3 kere 2 6 oldu.
Z ile T'nin neydi? EBOB'u. Ortak bölenimiz 3 burada. Sonradan Y ile T'nin ekoku. Y ile T'nin ekoku dediğimiz arkadaşlar yine aynı şekilde 6. Bir de ne diyor? X ile Y'nin asal çarpanlarının toplamı 3, 2 daha 5. Bakın dikkat edin yine 6'ya 6 bunlar birbirine eşit olmuş oluyor. Cevabımız A deriz. Zaten arkadaşlar dikkat edin bundan bu birbirine eşit, bundan bu birbirine eşit. Yıldız için bize ne demiş? Ekoku. Bunun için bize ne demiş? Bu ikisinin ekoku. Her halükarda bunların birbirine eşit olduğunu bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, 2020 Aralık ayı matematik sorularından 5. soruyu çözüyoruz. Sadece bir ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Şimdi şu ifadenin de anlaşılacağı gibi soru asal sayılarla ilgili bir soru. Şimdi soruyu dikkatli okuyup çözüme geçeceğiz arkadaşlar. Önce soruyu dikkatli okuyalım. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Bakın burada hafta içi yapmıştır ifadesi çok önemlidir arkadaşlar. Yani hafta sonu ders işlememiştir. O yüzden cumartesi, pazar, hafta sonu günlerini eliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Aşağıda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Soruya bakalım. Canan öğretmen bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayıların asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır? Sayıların asal çarpan sayısına bakacaksınız arkadaşlar. Mesela salı günden başlayalım. Salı günü ayın 1'i arkadaşlar. Bir sayısının arkadaşlar, rengi değiştireyim şu arada. Bir sayısı arkadaşlar asal çarpanı yoktur. Çünkü kendisi de asal sayı değildir arkadaşlar. Yani ayın birinde salı günü zaten ders işlememiş arkadaşlar. Çarşamba gününe bakalım. Ayın ikisi arkadaşlar. Ayın ikisinin iki sayısının asal çarpanları sadece kendisi. Zaten asal sayı olduğu için sadece iki sayısı asal çarpanı vardır. Adet olarak arkadaşlar bir tanedir. Yani çarşamba günü bir ders işlemiş. Perşembe günü ise ayın 3'üdür arkadaşlar. Ayın 3'ünün asal çarpanları sadece yine kendisidir arkadaşlar. 3 bir asal sayı olduğu için asal çarpanı sadece kendisi olacağından bir tane asal çarpanı vardır. O da 3 arkadaşlar. Ayın 4'ü Cuma günü arkadaşlar. Şimdi 4 sayısının asal çarpan sayısını bulmak için algoritmasını ayırabilirsiniz. 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2, 2'yi 2'ye böldüğümüzde 1 olur. Şimdi buradan baktığımızda asal çarpanları sadece 2'dir arkadaşlar. Yine burada da bir tane asal çarpanı var. O da 2. Burada da bir ders işlenmiş. Ayın 7'si arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane asal çarpanımız var. O da kendisi 7 olur.
8 sayısını arkadaşlar algoritmasını ayırdığımızda bakın bunu da ayıralım. 2'ye böldüğümüzde 4, 2'ye böldüğümüzde 2, 2'ye böldüğümüzde 1. Yani buradan baktığımızda da asal çarpanları sadece 2'den oluşmakta. Yani bir tane asal çarpanı var, o da 2. Yani burada da bir ders işlenmiş. Ayın 9'una baktığımızda arkadaşlar 9 da aynı şekilde algoritmasını ayırırsanız asal çarpanın sadece 3, yani bir tane olduğunu görürüz. Ayın 10'unu bakalım arkadaşlar ayın 10'unu. 2'ye böldüğümüzde 5 olur. 5'e böldüğümüzde 1 olur. Bakın burada da 2 ve 5, yani 2 tane asal çarpanımız var. Ayın 11'ine baktığımızda arkadaşlar yine asal sayı olduğu için bir tane asal çarpanı vardır. O da kendisidir. Ayın 14'üne baktığımızda 14'ü arkadaşlar algoritmasını ayırırsanız asal çarpanının 2 ve 7 olduğunu görürsünüz. Yani burada 2 tane asal çarpanımız vardır. O yüzden burada 2 ders işlenmiş. 15'ine baktığımızda 15'in asal çarpanları 3 ve 5'tir. Burada da yine 2 tane asal çarpanımız var. 2 ders işlenmiş. Ayın 16'sına baktığımızda arkadaşlar algoritmasını ayırırsanız asal çarpanın sadece 2 olduğunu, yani bir tane asal çarpanı olduğunu görürüz. Ayın 17'si de yine kendisi asal olduğu için bir tane asal çarpanımız var. Ayın 18 arkadaşlar algoritmasını ayırırsanız bakın ayın 18'ini 2'ye böldüğümüzde 9 olur. 3'e böldüğümüzde 3, 3'e böldüğümüzde 1. Asal çarpanları 2 ve 3'tür arkadaşlar. Bir ifadeden 2 tane varsa arkadaşlar ya da 10 tane de olabilir. Aynı ifadeden tekrar ediyorsa biz onu bir kez alıyoruz arkadaşlar. Yani asal çarpanımız 2 ve 3, yani 2 tane asal çarpanımız vardır burada da. Ayın 21'i arkadaşlar algoritmasını ayırırsanız yine 3 ve 7 olduğunu asal çarpanın, yani 2 tane olduğunu görürsünüz. Ayın 22'si 11 ve 2 olduğunu görürüz arkadaşlar. 2 tane yine burada ders işlenmiş. Ayın 23 kendisi asal olduğu için zaten bir tanedir arkadaşlar. Ayın 24'ü arkadaşlar asal çarpanları 2 ve 3'lerden oluşur. Yani 2 tane asal çarpanımız var. 2 ders işlenmiş. Ayın 25'i arkadaşlar asal çarpanı sadece 5'tir. Yani bir tane ders işlenmiştir burada. Ayın 28'i arkadaşlar asal çarpanları 2 ve 7'dir. Bu da 2 tane ders işlendiğini gösterir bize. Ayın 29'u arkadaşlar kendisi asal olduğu için zaten burada yine bir asal çarpanımız var. O da 29 kendisi. Burada da 1 saat ders işlenmiş. Ayın 30'unda ise arkadaşlar bunu da algoritmasına ayıralım. 2'ye böldüğümüzde 15, 3'e böldüğümüzde 5, 5'e böldüğümüzde 1. Yani buradan baktığımızda bakın burada 3 tane asal çarpanımız var. Yani ayın 30'unda ise 3 tane ders işlenmiştir arkadaşlar. Şimdi bu ders saatlerini bir hesaplayalım arkadaşlar. Yalnız burada birler ikiler birbirine karışabilir. Bunları dikkatli saymamız lazım. Önce 1 olanları sayalım arkadaşlar. Bakın kaç tane 1 var. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane dersimiz burada arkadaşlar. Bazı günler ise 2 ders işlemişti. Şimdi bunları belirtelim arkadaşlar. Bunları da farklı bir renkle seçeyim. Şununla yapalım. Bakın burada da şurada arkadaşlar. Bir tane burada ikimiz var. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Arkadaşlar bakın burada da 2 ders işlediği 8 gün var arkadaşlar. 8 çarpı 2 16 ders işlemiş. Sadece bir gün arkadaşlar bakın 3 saat ders işlemişti. Onu da eklersek arkadaşlar. Bunları topladığımızda arkadaşlar cevabını 6, 2 daha 8, 3 daha 1, elde var 1. Topladığımızda 31 Ceyhan cevabını buluruz arkadaşlar.